Arkadaşlar selam. Bugün Rebirth'te orta ve uzak mesafeler için Vanguard A R'lerinden Cooper Carbine ile oynuyoruz. Cooper yüksek fire rate'i ve yüksek mobility'si ile hızlı oyun oynayanlar için güzel bir seçenek. Hasarı bir tık az olsa da yüksek atış hızıyla tolere edebiliyor diyebiliriz. Yakın mesafeler için ise yine Vanguard silahlarından olan P P S H'in A D S versiyonunu tercih ettim. Aynı şekilde P P S H'in de atış hızı muazzam. Yakın mesafelerde gerçekten çok güçlü olabiliyor. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Twitch üzerinden yaptığım canlı yayınlarıma ve Discord adresime beklerim. Linkler açıklamada mevcut. İyi seyirler, görüşmek üzere.
Ben bir ekran kartı
Tabii monitör de yok dediğin gibi.
Çin'de monitör uçtu yani.
Geldi. Lan biri beni bitirdi. Terbiyesiz. Usta bitir bunları. Bana beni de tut. Tuttum beni. Tuttum gibi. Adam bunlar. Altımızda var, altımızda.
Evet. Mehmet abi yediler.
Canımı alayım gelsin ya.
Nerede o terbiyesiz? Aa, ne oldu? Ana crack.
Hop şunu ben bir kapayım aradan.
Armor yok lan.
Hay.
Ne kadar komik.
Attım buraya.
Şurada adam var. Şurada şurada.
Bunların hepsini attım. Abi yalan söyleme, hiç kimse yok orada.
Hepsini attım diye şey mi var mı? Vallahi vardı lan.
Al abi.
İşareti var.
Al abi.
İşareti olarak tutmuştur ya.
Evet abi. Tepemizde adam var ha.
Tam üstünde adam var aynen.
Masa.
Ya senin <laughs> ya abi yeter yeter. Yeter.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan?
R P G bu patlayıcılar ölmekten bıktım ya.
Güzel. İki kere kill almışız. Gayet temiz.
Gayet de iyi, gayet de güzel. Gayet de temiz.
Bir de loadout çekelim. Öldüğüm adamı bulmak istiyorum ya.
O da da para yetiyor mu?
yedi bin beş yüz olması lazım yetiyor.
Birazdan yeter ya.
Yetiyor, yetiyor.
Neden?
PlayStation geldi.
Markete mi geldi?
Bana gelmedi. Tam burada beni öldüren adam buraya saklanmış.
Hadi gidelim. Para attım. Bize.
On my way.
Cash money istiyor.
Aman. How much?
Hadi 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 hadi.
Mazhar abi gelmen lazım.
Adam geldi, adam geldi.
Lan ne diyorsun? Bu işi al da.
Öldük. Kaçmamız lazım. Bir armor Furkan. Var mı?
Kanka armorum yok.
Bana oynuyorlar herhalde ya.
Lan dur. Ne yaptın?
Şuradan. Ya ta evden uzakta yerler var ya.
Hala var adam ha.
Yarım saattir orada bekliyor.
Hmm, alamadık silah.
Loadout niye çekemedim burada?
Bana kim geliyor?
Abi adamlar bastı ya. Hala tutuyorlar, hala tutuyorlar.
Çünkü adamlar bastı diye.
Şurada. Maviye bakabilecek var mı? Loadout çekeceğim de çektirmiyor ki adam.
Mavide kimse yok.
Var abi, oradan atıyor bana.
İşaretimde biri geldi.
Şuraya attım beyler loadout'u. Maviye.
Burada adamlar.
Ya of. Beyler loadout almanız lazım acil. Gazın içinde kaldı. Pardon, çok özür dilerim.
Armor var mı Furkan?
Attım kanka. Eşşoğlu eşek nasıl geldi ya?
Çekmiş. Siktir git ya. Ya.
Kaçıncı kat abi bu?
Ha işte abi hepsi loadout'lu ya.
Okey.
Armor yok değil mi Mustafa?
Yok abi.
Allah razı olsun.
Niye boyalamıyor? Üstü çıkma, üstü çıkma. Altta.
Armorum yok adam. Sıfır, sıfır armorla.
Hayır hayır.
Bir tanesi havada.
Ya o adam senin önünden geçti. Sen onu nasıl görmedin?
Yok kanka görmedim.
Benim vurdu, vurduğum adam.
Köşede saklanıyordu ben. Dışarıda bir tane vardı, ben ona odaklamıştım.
Of. Loadout'a pustular ya. Rızası dibindeki adamlar var.
Lan bir canı kaldı oğlum. Tamam, ne oldu? Gidiyorum loadout'a bakacağım. Bir tanesi üstümde. Üstümüzde, üstümüzde.
Armor bir tane bulsam iyi olacak. Hiç yok.
Attım kanka.
Ne oldu lan burada?
Ben daha vardı burada ya.
Kanka birileri içeride içeride içeri girdi bak.
Ben iki kişiyi aldım burada. Günah.
Üstümde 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 üstümde.
Tam burada işimiz bitti herhalde.
Burada biri. Ya of! İki kişi. Çatı.
Gir içeri gir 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 gir.
Bu bıçak atmaya bir alışsam çok güzel olacak ya.
O adam düştü değil mi?
Yapamıyorum.
Evet.
Çatıdaki düştü. Önümüz var.
Cam kırıldı. Camı biz mi kırdık?
Ben kırmadım.
Şurada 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 şurada.
Mustafa lan adam Mustafa. Nique ta mère. Ah be şansa bak. Arkadan geliyor Mustafa.
Şu işaretleri bir alsanıza.
Reload yap, reload yap. Bak Mustafa ona dikkat et reload. Yaptı anasını adam biliyor musun?
Mermim vardı abi de yetişemedim.
Reload ona dikkat etmedim. Beş mermiyle döndü mü?
Abi bir canı var onun.
Vururdun yok.
Heh. Geldim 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 geldim. Silahlar muhafaza alın.
Adam geldi.
Furkan plate alabilir misin abim ya? Hiç yok.
Tamam abi alacağım. Nereden atıyor?
İçeri girmiş olabilir hemen bir.
Arkamızda arkamızda. Helal.
Çatıda, çatıda, mavi çatı, mavi çatı. Abi buraya buraya attım biraz.
Furkan ne?
Sonuncusu bu arada.
Adam. Adam burada. Ya Allah kahretsin ya.
Kanka dedim ya.
Silahlar oraya pusmuş. Of.
Cluster geldi dikkat ölmeyin.
Böyle bir şey yok ya.
Cluster geldi, çıkamıyorum. Beyler haberiniz olsun.
Ben de kaldım.
Bekleyin, ben de oraya geleyim. Beraber çıkarız.
Bir stok çekeceğim şeyden ya.
Lan. Armorumuz var mı?
Şuraya parayı attım kanka, çek. Adam düştü.
Öldü mü lan?
Öldü. Bu ne ya? Bu ne arıyor burada?
Burası dolu mu?
Dolu dolu karşı. Şunun altında adam var. Tam işaretin al- altı oluyor. Artık yok. <laughs>
<laughs>
Adam adam. Ne diyorsun lan?
Çatıya çıkalım da bekleyelim.
Hadi hadi hadi.
Dur. E, Mehmet abi çekebiliyorsun abi. Mehmet abi çeksene.
Aa öldü mü?
Evet.
Ayda. Etmedim ona ya. Daha doğrusu geri dönmenin bittiğine dikkat ettim. Prison'da ya herkes. Alayı Prison'da alayı. Çıkıyor. Çıkın en yukarı orada bekleyin onları ya.
İki kişi kaldı bu arada. İki kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Hep, hepsi orada, hepsi orada.
Bir kişi kaldı abi.
Hepsi orada. Hepsi diyorum ya, pardon. Biri, biri işte ya, anlayın ya Allah'ım ya.
Hayır, hepsi orada.
Aa adam kayboldu la, gözümün önünde düştü.
Aha, adam şeye düştü. <laughs>
Pavel.
<laughs> Gözümün önünde eridi adam ya. Hepsi
Elinize sağlık.
Kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?